A Milli Futbol takımımızın erkek bakım markası Gillette sunar.
Herkese merhaba, ben Orkun Yazgan. Euro 2024 devam ediyor ve bugün bizim için önemli bir gün. Bu akşam Çekya karşısına grubumuzdaki son karşılaşma için çıkıyoruz. Maçı kazanırsak ya da berabere kalırsak ikinci olarak yolumuza devam edeceğiz. Son 16'lara kalacağız. Eğer üçüncü olursak da en iyi üçüncüler arasına girmeye çalışacağız. Bir de kötü durum var, onu da hep altını çiziyoruz. Eğer Gürcistan Portekiz'i mağlup ederse, biz de Çekya'ya yenilirsek dördüncü olup maalesef turnuvaya veda edeceğiz. Şimdi dün oynanan karşılaşmalarda Avusturya Hollanda'yı 3-2 mağlup etti ve D grubunu lider olarak tamamladı. Böyle olunca da eğer biz ikinci sırada bitirirsek Avusturya ile son 16'lar turunda karşı karşıya geleceğiz. Diğer karşılaşmada Fransa ile Polonya 1-1 berabere kaldılar. Fransa da yoluna devam ediyor. Ve C grubunda da karşılaşmalar tamamlandı. İngiltere, Slovenya ve Danimarka, Sırbistan maçları aynı sonuçlarla 0-0 berabere bitince puan durumu şöyle oluştu. İngiltere 1. Danimarka 2. Slovenya da en iyi 3. olarak yoluna devam edecek. Sırbistan turnuvaya veda etti. Evet, milli takımımıza bu akşam gönülden başarılar dileyelim. Yeniden görüşmek üzere, hoşçakalın.
A Milli Futbol takımımızın erkek bakım markası Gillette sundu.